Diye tarifini vereceğiz. Bu tarifi verirken de bir kültürden bahsedeceğiz. Şu anda pekmez helvası yapıyoruz. Canlı yayında. Tamam mı? Bunların malzemesi iki bardak un. Ondan sonra iki, iki bardak su bardağı tabii. Pekmez. Ondan sonra bir buçuk bardak su ve bir bardak şeker koyduk oraya. Peki ondan sonra unumuzla e, sıvı yağ veyahut da e, tereyağı karıştırıyoruz bunu. Yani iki bardak unumuzu böyle karıştırıyoruz. Şimdi birazdan bu kahverengileşecek. Tamam mı? Ondan sonra kaynamış olan pekmez ve işte suyu ondan sonra bunun içine koyacağız ve bu Anadolu'nun meşhur, içine de şey koyduk, e, ceviz koyduk. Meşhur pekmezli un helvası olmuş olacak. Şimdi kahverengileşmeye başladı. Biraz hızlandırılmış eğitim yapalım. Şimdi Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bir dervişi varmış. Herkes adam oldu, ben olmadım. Herkes adam oldu, ben olmadım. Herkes torpil geçiyor. Pirim bize bir şey yapmıyor falan diye böyle takaze edermiş. Ondan sonra Mehmet demiş, oğlum bir helva yapalım seninle. Abdülkadir Geylani Hazretleri. Ondan sonra tasavvuf yolculuğu teslimiyete dayalı bir yolculuktur. Her şeyini teslim etmedikten sonra Allah'a yol bulamaz. <clears throat> Mehmet oğlum bir helva yapalım. Getir gel, un getir, yağ getir. İşte pekmez getir. Getirmiş Mehmet. Başlamış benim gibi böyle karıştırmaya. Ondan sonra Mehmet tam bu sırada ondan <clears throat> Basra bölgesinden, Yemen bölgesinden bir grup gelmiş. Efendim, gönderdiğiniz halife şeyhimiz vefat etti. Bize bir tane daha şeyh lazım. O sırada herkes adam oldu deyip duran Mehmet öyle kepçeyi almış eline karıştırıyor. Ha işte bizim Mehmet'i götürün demiş. Ama bir şartla. Mehmet ne kazancı olursa her şey ortak. Tamam oğlum. Eyvallah efendim demiş. Almışlar gitmişler Mehmet'i postun üzerine oturtmuşlar. Ondan sonracıma Mehmet orada görevine başlamış. üç sene geçmiş, beş sene geçmiş, on beş sene geçmiş. Ondan sonra Mürşidi bir gün çıka gelmiş. Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri çıka gelmiş. E Mehmet ne var diyor? İyiyiz efendim. Ümmetinizde şöyleyiz, böyleyiz. E güzel bir evim olmuş, sarayım olmuş. E, ümmetinizde efendim. E, evlenmişsin. Evet efendim. E paralarım var. Evet efendim. Ondan, e çocuğun da var abi. E bunları tabii paylaşacağız. Getir bakalım. Yarısı senin, yarısı benim. Ortaklık vardı ya hani. Filan. Ondan sonra Getirmiş her şeyi. E, bir de çocuğumuz var. Her şey ortak dedik. Çocuğu da getirmiş gelmiş ortaya. Ondan sonra hançerini çıkarmış Hazreti Pir. Tam ortasından ikiye böleceğiz sırada Mehmet farka gelmiş. Kepçeyle un karıştırıyor. Aradan sekiz sene geçmiş. Ama hala un karıştırıyor. Ondan sonra demiş ki Mehmet oğlum biz şerbetin una ne zaman döküleceğini biliriz. Sen işine bak. Yani sen olmamışsın daha diyor. Mevzu anlaşıldı mı? Bunun, bu neden böyle gecikti? Çünkü yağ, yağını fazla koyduk. Sonradan olacakmışmış bu. Açaç biraz. Anlatabiliyor muyum? Yani onun için böyle şey bir sıvı kaldı biraz. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Ama kahverengileşmeye başladı bak. Karıştır bakalım.